Şu manzara bozulur mu be? Ha? Ya şu güzel görüntü dağıtılır mı? Zalimin kızı, elini vicdanına koy da söyle be. Aha. Duydu sanki ha. Asiye?
Alo? Müsait miydin? Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok, yok canım, ne rahatsızlığı. Müsaittim tabii. Kitap okuyordum.
Aa. Tamam, çok tutmayayım o zaman. Senden bir iyilik isteyecektim de.
İşte, işte tabii ya. Sen böyle söyledikten sonra canımı iste veririm ben Asiye.
<laughs> Yarın Berk'in doğum günüymüş de Aybike de bir türlü nerede ne yapılır bulamıyor. Sen birazcık yardımcı olsan, birlikte bir organizasyon yapsak olur mu?
Olur, olur tabii ya. Olmaz mı?
Sürpriz olsun ama Berk duymasın.
Şu anda çok doğru adrestesin Asiye'cim. Çünkü karşında Balkanların en sürprizci, en romantik ve en yakışıklı adamı duruyor. Gerçi bunların birçoğu belki ilgilendirmiyor olabilir ama... Olsun. Hallederim ben, tamam. Ben de o iş.
Tamam o zaman, anlaştık.
Anlaştık ya. Uzun zaman oldu bu lafı duymayalı. Özlemişim vallahi. Ha bu arada. Bir bahaneyle de olsa sesini duyduğum için sevindim. Yani mutlu oldum beni aradığın için.
Beni istediğin zaman arayabilirsin. Yani çok abartılacak bir şey yok ki. Bence sen rahat ol yani, tamam mı?
Sonuna kadar arkadaşız diyorsun yani ha? Anlıyorum best friend'im.
Konuşuruz. Öpüyorum seni.
Ben daha çok öpüyorum. Aşığım sana be.
Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında? Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah bilseydim düşmezdim bu aşka. Havalarda soğuyacakmış yakında. Sen üşümez misin ben yokken yanında?
Ne seninle oluyor Doruk ne sensiz ya. Ben ne yapacağım bilmiyorum.
Ah sevdiğim, ah bir tanem. Ah sevdiğim, ah bir tanem.
Belki istersin diye bundan da iki kopya bastırmıştım. Ama seni eve bırakırken karambole geldi, veremedim. Ha eğer bunu da çöpe atacaksan hiç vermeyeyim, bende kalsın.
Doruk boş ver şimdi ne yapacağım. Verir misin lütfen?
Ah sevdiğim, ah bir tanem.
Al bakalım.
Ah sevdiğim, ah bir tanem.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.